Ben Vargal'ı istemiyorum mesela ama bu efsanevi kahraman illaki kopyasını koyun diyor. Bence biraz burası saçma olmuş yani. Ama diğer türlü de birçok efsanevi kahraman burada yem olarak giderdi Sir Nicholas için. Belki onu önlemeye çalışmışlardı da yani bırak arkadaş, insanlar ne yapmak istiyorsa yapsınlar. Adam belki Büyük Hun'u sevmiyor. Adama zorla mı sevdireceksin? Ben belki hesabımda görmek istemiyorum bu efsanevi kahramanları. Ben Sir Nicholas istiyorum. Onun yerine 10 tane efsanevi kahraman verebilme şeyim var, kapasitem var. Ben vermek istiyorum ama bunu kısıtlıyorsun benden. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda muhafız ringini inceleyeceğiz. Ne işe yarayacak ve güncelleme geldi bildiğiniz gibi. Güncellemeyle birlikte burası da artık düzenlendi ve çok güzel bir görsel yapmışlar. Yeni kahramanlar da oyuna geldi. Evet, yeni kahramanlar da oyuna geldi ve parça etkinliği de şu an itibariyle başladı. Ve bizim için önemli olan yeni gelen güncellemedeki bu muhafız ringindeki yapabileceğimiz değişiklikler ve özellikler. Arkadaşlar talim alanını zaten biliyoruz. Talim alanını direkt geçiyorum. Buraya kahramanlarımızı koyuyoruz ve direkt basıyoruz. Kendisi otomatikmen belli süreler içerisinde o kahramanın levelini bir tane arttırıyor. Tekrar girip bir tane de bastığınızda bir level daha arttırıyor. Evet, grup muhafızları bakalım. Arkadaşlar burada videoyu bölüyorum. Sizlere bir uygulama tanıtmak istiyorum. Bu uygulama sayesinde reklam izleyerek para kazanabileceksiniz. Nasıl mı? Hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar telefonunuzdan hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Telefonunuzdan açıklamalar bölümüne bırakacağım linkten direkt uygulamaya tarayıcı üzerinden erişebilirsiniz ve güvenli bir şekilde kayıt oluşturduktan sonra bu şekilde karşınıza ekran çıkacaktır. Ve şu an ben dün yaptım bunu, 12 TL para kazanmışız, 12,5 TL. Reklam izleyerek bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ve ekstra kazancınızı arttırmak için de buradan bu şeylerden, altın ajandan, elmas ajandan, gümüş ajandan alabilirsiniz. Bunlar sayesinde de kazancınız, günlük kazancınız artabilir. Peki reklamı nasıl izleyeceksiniz? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada görev odasına girdiğinizde şimdi başlat dediğinizde reklamları izlemeye başlıyorsunuz. Ve şöyle daha detaylara girersek bu uygulama hakkında, arkadaşlarınızı davet ederek ekstra ödüller, ekstra ücretli komisyonlardan pay kazanabilirsiniz. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Ve son olarak site kesinlikle güvenli bir site. Zaten ortaklarını da şöyle görüyorsunuz, tamamen dünya çapında büyük ajanslar, büyük şirketlerle ortak bir site. O yüzden güvenli bir şekilde burada reklam izleyerek para kazanabilirsiniz. Şu an ben zaten siteyi inceliyorum. Şu an ben de girdim ve bakalım ne kadar para kazanacağız göreceğiz arkadaşlar. Siz de açıklamalar bölümündeki linkten bu uygulamaya girerek doğrudan reklam izleyerek paralar kazanabilirsiniz. Evet, şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arkadaşlar grup muhafızları oyuna eklendi. Zaten bunu videolarda söylemiştik, grup muhafızları. Elinizde birden çok aynı kahramanlar olduğunda buralardan değerlendirerek o endeksinizi güçlendirebilecektiniz. Şimdi ben biraz yaptım ve sizlere anlatmaya çalışacağım buradaki olayı. Aynı kahramandan iki tane efsanevi kahraman var ise birincisinde HP açacak. İkincisinde arkadaşlar aynı endeksteki işte kopyalı kahramanlar ikincisinde atak açacak. Üçüncüsünde isabet ve 30 direnç açacak. Çok ciddi bir rakam bunlar. Ve %10'luk defans atacak dördüncüsünde. Beşincisinde 10 hız daha artacak. Çok şahane bir şey. Ve epiklerde de yine aynı şekilde diğerine göre biraz, hatta yarısı diyelim. Evet, bu aynı, bu aynı da şu yarısı olmuş. 15 isabet, 15 direnç ama diğerleri güzel. Hızı da 6 yapmışlar. Buraya da epiklerinizi koyduğunuzda Sancakbey endeksindeki tüm epik kahramanlarınız bu bonuslardan yararlanabilecek. Ve görmüş olduğunuz gibi nadirler de var yine aynı şekilde. Ben elimdeki olanları koydum arkadaşlar Sancak Beylerine. Yüksek F'lerde de yine aynı şekilde çok güzel bir sistem yapmışlar. Evet, görüyorsunuz çok güzel hızı da aldım buradan. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Onu da belirteyim de arkadaşlar. Ölümsüz takımınız var ise burada dikkat edin, şu hız ölümsüz takımınızı bozabilir. Hatta HP'ler bile bozabilir. Tekrar bir yeni ayar yapabilirsiniz. Yapmak durumunda olabilirsiniz. Şimdi ben aynı şekilde şöyle bir göstereyim size. Evet. Nerede? Evet, hortlak sürülerine girelim. Çünkü benim Batman ölümsüz takımım var ve arayıcımın hızı. Hortlak sürülerinde benim arayıcının hızı değişti arkadaşlar. Çünkü buranın tamamını da açtım ve 6 hız arayıcıya eklendi. Tekrar gittim Klan Boss takımımın üzerinde arayıcının hızını tekrar düzenledim. Benim 246 hızındaki ölümsüz takımda kullandığım arayıcının hızı bir anda 252'ye çıktı. Onun için tekrar bir kalıntı düzeltmesi yaptım ki oldukça da güzel oldu. En azından kritik oranını biraz daha arttırdık bu sayede. Evet, şöyle arayıcımız nerede? Evet, arayıcımız burada arkadaşlar. Ancak siz dikkat edin, bunu yaparken farkında olmadan ölümsüz takımınızı bozabilirsiniz. O yüzden tekrar bir kontrol edin ölümsüz takımlarınızı arkadaşlar. Şöyle göstereyim toplam istatistiklerini. 246 hızındaki arayıcım şu an 251 hızına çıktı. Çıkmış daha doğrusu. Değil mi? Evet. 251 hızında, pardon 252 hızındaydı benim arayıcı arkadaşlar. Bu kalıntıyı taktım, 251 hızına düşürdüm. 257 hızından aynen 257 hızından, hatta 258 hızına çıktı. 258 hızından bu kalıntıyı takarak 251 hızına geri düşürdüm. Ancak benim arayıcım 252 hızındaydı. Ölümsüz takımımı bozar mı bilmiyorum, denemedim. Belki de bozmayabilir bu hızla da. Ancak yani gerek yok, riske girmiyor. Zaten şurada yükseltmeden bir tane gilf atayım şuna. Hız gilfi. Evet, şöyle atalım bir tane. Bir tane hızı alalım. 252 olsun, kafamız rahat olsun arkadaşlar. Takımımızın hızlarını bozmayalım. Buna dikkat edin yani. Özellikle bir acı sorumlusu, bir insan yiyenler takımlar.
Dikkat etsin, o %10'luk HP takımınızın da ayarını bozabilir. Alacağınız bu hızlar da ayarınızı bozabilir. Ona dikkat edin. Eğer bu şekilde giflerle veya kalıntılarla benim gibi düzeltemiyorsanız, tekrar eski haline çeviremiyorsanız o zaman o endekse şimdilik bir şey yapmayın arkadaşlar. Öyle boş kalsın. İlerleyen zamanlarda kalıntınız el verdiğinde bu endeksleri yine doldurursunuz ve ölümsüz takımınızı bozan kahramanların da kalıntılarını düzenleyerek tekrar aynı hız ve oranlara geçersiniz. Ama efsanevi kahramanlardan kopyalar çok az elimde ve haliyle efsanevi kahramanların bonuslarını açamadım. Ama epiklerim güzel yani, epiklerden bayağı açtım. Nadirleri de zaten önemsemedim pek fazla ama açmaya değer. Ve ilerleyen zamanlarda şunu da göstereyim. Buraya koymuş olduğum tüm kahramanlara 60'a açacağım arkadaşlar. Zaten yüksek F'lere bu kahramanları koymuşum. Bunlar zaten epik kahramanlarımın bonuslarını arttıracak. Tabii şu işe yaramazlar değil de işe yarayan epik kahramanları buraya koyacağım. Örnek veriyorum, görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Ve bunları da kasıp biraz böyle işe yaramaz range kalıntılarımı da özellikle böyle işe yaramaz epik kahramanlara yüklenerek oyuncu gücümü de arttırmayı planlıyorum. İlerleyen süreçlerde bu planım var yani, onun da bilgisini vereyim. Sizler de yapabilirsiniz bu şekilde. Zaten onları yemlemeyeceğiz, duracak. O yüzden en azından oyuncu gücümüzü arttırabilir eğer oyuncu gücünüzü arttırmak istiyorsanız. İkinci özellik ise şampiyonlara güçlendirme özelliği. Arkadaşlar burada aynı kahramandan iki tane elimizde olan aynı kahramanları birbirin, yani ana kahramanımıza bu ikinci çıkan kopya kahramanımızı vererek oranlardan artış yapabiliriz görmüş olduğunuz gibi. Yalnız bunu 4 kahramandan istiyor arkadaşlar. 4 tane büyük un koyduğumuzda o zaman bu güçlendirmeyi yapabileceğiz. Yani 4 tane büyük un çıkartmak da zor yani, ama biliyorum ki birçok hesapta vardır yani, örnek veriyorum elimdeki bir kahramandan 4 tane vardır. O tarz hesaplar için güzel olmuş. Ama böyle bir iki tane kopyası olan kahraman efsaneviler için pek bir şey olmamış arkadaşlar ki 4 tane büyük un çıkartmak da zor yani, işi oraya getireceğim, sözü oraya getireceğim. Zaten 4 tane büyük unu çıkarttıysak muhtemelen <laughs> artık oyun sonuna gelmişizdir. Ve burada da işte kopyası olmayan kahramanlar hakkında örnek veriyorum Lydia gibi, Ninja gibi bu kahramanların da yemlenebileceği diğer alternatif kahramanları gösteriyor. Arkadaşlar burası benim pek hoşuma gitmedi açıkçası ama yani ilerleyen dönemlerde 4 tane büyük un alırsam bu güçlendirme beni çok yani uçurabilir büyük unumu, onun gibi bir şey. O yüzden de yani dörtlü şeylere güzel olmuş, kopyalılara. Evet, bir sonrakisi şampiyon çöz. Evet, bu şampiyonları çözme olayı da arkadaşlar şimdi elimizde ben bunları koydum ya grup muhafızlarında kullandığım için kilit vurdu üzerine. Kullanmamış olsaydım bunları vererek şöyle yapalım mı? Bir tanesini bir açalım. Evet, bir tanesini bir açalım. Evet arkadaşlar, şöyle organ kabilelerindeki büyük unu açayım bir. Evet, şu büyük unu bir çıkartalım buradan.
Sen bir çık abi, gel bir seninle deneme yapacağız. Yem etmeyeceğim tabii ki seni, korkma, yem etmeyeceğim. Sadece deneme yapacağız seninle. Şöyle bir çıkın. Evet, onayla diyelim. Evet, şimdi büyük unumuzu oraya koyduğumuz zaman, yani bir efsanevi kahramanımızı burada kullanacağımız zaman bize vereceği şeye bakmak istiyorum. 500 puan veriyor. Arkadaşlar 500 puan elde edebiliyoruz. Şu an benim alabileceğim 500, 1000, 1500, 2000. Yani 2000 puan alacağız. 500'de oyun bize kendisi verdi. 2500 puanı şu an için alabilirim. 2500 puanı aldığımda ne işime yarayacak? Bilet tüccarında giriyorum ve buradan kahramanları alabiliyorum. Şu an 2500 alabileceğim Minea var. Minea da beni mutlu etmez. Kabir Lord elimde var. 3000'e istemem. Folyo olabilir ama yani 300 puan demek yaklaşık yani 300 puan demek arkadaşlar 6 tane kahraman yem etmek demek. Yani 6 tane kahramana, efsanevi kahramana bir folyo değer mi? Değebilir ama benim elimde yeterli hasarcı var. Burada alabileceğim ve isteyeceğim tek kahraman Sir Nicholas arkadaşlar. Sir Nicholas'ı almak için uğraşırım. Sir Nicholas güzel bir kahraman. Elimde de var aslında yani. Diğerleri de güzel de Sir Nicholas beni daha çok cezbediyor. Elimde de var ikinci bir Sir Nicholas'ı isterim ölümsüz takım yapabilmek için. Hem Sir Nicholas'ın bildiğiniz gibi şöyle bir durumu var. Yani hem insan yerinin ölümsüzlüğünü verirken hem de hiçbir şekilde dezavantaj bloklama vermeyecek. Yani ustalıktan gelen iki tane karşı saldırının ikisi de aktif olacak. Kulede sadece bir aktif olurken insan yerinde sadece bir aktif oluyordu. Ama Sir Nicholas'lı iki Sir Nicholas'lı ölümsüz takımda çok fazla karşı saldırı yapabileceğiz o iki ustalık sayesinde. O yüzden iki tane Sir Nicholas'lı ölümsüz takım yapmak istiyorum yani kendi hesabımda. O yüzden bunu almak için uğraşacağız. Zaten 500 puanımı verdiler. Yaklaşık 7 tane kahraman daha yem edersem, eğer gelirse kopyadan, ki hiç zannetmiyorum yani kolay kolay geleceğini de. Şu an zaten 1, 2, 3, 4, 4 değil mi? Evet, 1, 2, 3, 4 tane kahraman var. Bir 4 tane daha gelmesi lazım. Bir tanesi burada, bir 3 tane daha kopyalardan gelmesi lazım. O da zor yani, ne zaman gelir Allah bilir. Gelirse kesinlikle Sir Nicholas için bu kahramanları alırım, kullanırım. Ama şu an için yem etmeyeceğim bunları. Şöyle geri yerine koyalım arkadaşlar. Organ kabilelerine geri koyalım büyük unumu. Şimdilik buralarda dursun. En azından efsanevi kahramanlarıma HP desteği olur, atak desteği olur vesaire vesaire. Ama Sir Nicholas kesinlikle alınmaya değer. Elinizde var ise yani şampiyonlarda gözden çıkartabilecekseniz kahramanları, kopya kahramanlarını burada yem edebilirsiniz 500 yaşam bileti karşılığında.
Arkadaşlar benim dikkatimi çeken bir husus daha var. Yani şunu keşke epik kahramanlara da yapsalardı diyorum da o zaman da piyasada epik <laughs> kalmazdı. Hepsini yem ederdik burada. <laughs> Nadirler hadi çok olur. Nadirlere şey yapma. En azından hani belki 5 puana 5 yaşam biletine veya 10 yaşam biletine bir epik kahraman verebilirdik. Ki o zaman güzel olurdu, sevinirdik. Yani en azından bir umudumuz olurdu Sir Nicholas'ı almak için ama şu şekilde benim umudum yok. Yani çok fazla umudum yok. Belki 1-2 sene sonra anca alabiliriz oradan Sir Nicholas'ı. Ama genel olarak hiç yoktan iyi değil mi yani arkadaşlar? Hiç yoktan iyi bence yani. Şuna da bakalım neymiş bu. Evet, burada da temel bilgilerden bahsediyor herhalde. Ha, gerek yok, tamam. Evet arkadaşlar, yani hiç yoktan iyi ama söylemiş olduğum gibi ekstra bonuslar yükseltirken ekstra şampiyon güçlendirebiliyorsunuz ve ekstra şampiyonları çözerek Sir Nicholas'ı bilet tüccarından alabilirsiniz. Ve şunu da ilave etmek istiyorum son olarak videonun sonunda. Bu yapmış olduğumuz şu işlem, grup muhafızlardan aldığımız bonus yükseltmeler arkadaşlar bizim oyuncu gücümüzde görünüyor ve aynı zamanda bu bonus yükseltmeler, şöyle girelim. Evet, oraya koymamış olsanız dahi, oraya farklı epikleri de koymuş olsanız dahi, yani kullanmadığınız bir epik kahramanın bile şöyle göstereyim. Evet, bonus ustalığı oradan bonus has şeysi yükseltmesi bu kahramanı da geçiyor arkadaşlar. O yüzden güzel. Yani burada 6 hız almış, 100 hızı iken 106 hız olmuş bu kahraman direkt. Atak ve defanslarında işte ve isabet ve dirençlerinden de artışları var. Yani oldukça güzel bir güncelleme olmuş yani. Bu kullanmış olduğumuz kahramanlar da şöyle han kısmında zaten gösteriyor orada yem etmeyin diye. Yani bir uyarı koymuşlar en azından, onu bari yapmışlar. <laughs> Çünkü yani oraya koyup tekrar uğraşmazdık. Burada görmüş olduğunuz gibi bir işaret simgesi atmışlar hepsine kullanmış olduğumuz epik ve diğer nadir kahramanlar. En azından burada da dikkat ederiz bu kahramanları yem ederken. Alttaki işte işe yaramaz nadirleri falan yem ederken dikkat ederiz bu şekilde. Onları yem etmeyiz, bir kenara koruz. Ve ben söylemiş olduğum gibi bu kahramanları da ilerleyen zamanlarda direnç kuşanarak mahzene koyacağım ve mahzende tek bu kahramanlar kalacak. Orada da çok fazla yem tutmayacağım artık. Yani çünkü epikler de bir işe yaramıyor, nadirler de bir işe yaramıyor. İşe yaramazlar. Bu şekilde kopyanın dışında bir işe yaramıyor arkadaşlar. Yani ekstra yaşam bileti alamayacağız onlara. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani beklentimin altında, açık konuşayım, yani beklentimin altında ben daha çok beklenti içerisindeydim. Özellikle yaşam biletlerini almak bu kadar zor olmaması gerekiyordu. Benim işime yaramayan bir efsanevi kahramanın illaki kopyasını yemlemek yerine elimde Vargal var ama Vargal'ı yemleyemiyorum burada. Neden?
Ben Vargal'ı istemiyorum mesela ama bu efsanevi kahraman illaki kopyasını koyun diyor. Bence biraz burası saçma olmuş yani. Ama diğer türlü de birçok efsanevi kahraman burada yem olarak giderdi Sir Nicholas için. Belki onu önlemeye çalışmışlardı da yani bırak arkadaş, insanlar ne yapmak istiyorsa yapsınlar. Adam belki büyük kunu sevmiyor. Adama zorla mı sevdireceksin? Ben belki hesabımda görmek istemiyorum bu efsanevi kahramanları. Ben Sir Nicholas istiyorum. Onun yerine 10 tane efsanevi kahraman verebilme şeyim var, kapasitem var. Ben vermek istiyorum ama bunu kısıtlıyorsun benden. Bu hoşuma gitmedi yani. Bu benim beklentilerimin altındaydı. Bu yani normalde diğer türlü olmuş olsaydı şu efsanevilerin tamamını verebilirdim arkadaşlar yani bir şey için. Sir Nicholas için kesinlikle verirdim yani. Hatta şunlardan bile atardım yani. Yemişim efsanesini. Benim elimde grup savaşlarını bitirmişsin. Kıyamet Kulesi'nde ayda yılda bir lazım olacak veya başka bölümlerde ayda yılda bir lazım olacak efsanevi kahramanı ben ne yapayım? Yani şunu vermezdim tabii, daha grup savaşlarını geçmedim de. <laughs> Diğerlerinin grup savaşlarını geçtim. Ben mesela bu kahramanı ne yapayım abi? Yani burada 60'a da attım da yani yokluktan attım, şu an kasacak kahramanım olmadığı için attım. Ben bunu yem etmek istiyordum ama bunu kısıtlamışlar ve bu benim biraz sinirime gitti açıkçası. O yüzden sevmedim. Yani beklentimin altındaydı. Ben normalde tüm kahramanları burada yaşam bileti karşılığında verebileceğimizi düşünüyordum. Hayal kırıklığı yaşadım. Arkadaşlar sağlık olsun, ne yapalım yani her şey istediğimiz gibi olmuyor maalesef. O yüzden de videoyu uzun tutarak boş konuşmak da istemiyorum. Zamanınızı da almak istemiyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.